Ben Furkan. Bugün yeni bir e, mod kurulum videosuyla birlikte karşınızdayım. Bugün kuracağımız mod Generals e, Zero Hour Zombie mod arkadaşlar. Şuradan ben ilk önce bir modumu alayım. Bunu e, videonun açıklama kısmında linkte bulabilirsiniz. E, uzun bir aradan sonra bir e, çok istek gelen bir videoydu bu. Bir yandan da Türkçe yamasını göstereceğim e, tam olarak yapamayanlar için. Bu videonun altına e, istek videonuz varsa eğer e, açıklama kısmından e, yazın. E, bu videodan sonra istek videolara göre gideceğim. O yüzden e, yorumlarınızı bekliyorum. Bu siteye giremeyenler için e, V P N, V P N üzerinden e, kullanabilirsiniz, yani girebilirsiniz. Google Chrome eklentisidir. E, bu aralar e, bu siteye giriş yasaklandı yine, e, yani o yüzden giremeyenler için V P N'i kullanmanızı tavsiye ederim. Zombie mod kuracağız. E, Zombie mod nasıl kurulduğunu göstereyim hemen sizlere. Buradan e, modumuzun kurulu olduğu yere giriyoruz arkadaşlar. Buradan ben e, oyunumu kurduğum yer genellikle hep E'dedir. E, isim olarak da şu şekilde yazarsanız gördüğünüz gibi bir sıkıntı yaşamadan oyununuzu kurabilirsiniz. Kurulum başlatmadan önce hemen şuraya bir girelim. Burada oyunumuzun orijinal dosyaları var arkadaşlar. Bunların hepsini almamız lazım. Kontrol A yaparak hepsini seçiyoruz ve kopyalıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buraya da yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemi bittikten sonra modumuzu çalıştıracağız. Ee, bu her şey kendisi kuruyor. Yani siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Kasım sonuna kadar e, video atamayacağım. Bu sadece çok e, istek olduğu için attığım bir video. O yüzden dediğim gibi istek videonuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet. Atma işlemi tamamladıktan sonra buraya Extract basıyoruz. Hmm, ne yapalım? Yes diyelim. Gördüğünüz gibi dosyaların hepsini attı kendisi. Her şeyi halletti. Yapmamız gereken şimdi Türkçe yamasını size nasıl kurulacağını göstereceğim. Normal Generals için, yani General e, Zero Hour için. Bunu bayağı bir kişi kuramamış. Ben de o yüzden Türkçe yamayı nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. R G Mechanics e, üzerinde bir klasörümüz var. Bu tabii ki de bu e, Türkçe yama sağlam indir sitesinde indirdiyseniz eğer e, Generals'i oradan ulaşabilirsiniz. Zaten oraya tavsiye ediyorum en güvenli şekilde indirmeniz için. Normal e, Generals için datanın içindeki şu English'i görü alıyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz. Buradaki datanın içine girip English buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu tamamdır. Bunun Türkçe yaması şu an halloldu. Yapma, e, bir de bu eklentisiz normal Generals içinde yapmanız gerekenleri göstereyim. Buraya English'e girip burada bekliyoruz. Buradan geri geliyoruz. Buraya basıyoruz. Buradan gelip buradaki English dosyaların hepsini kopyalıyoruz. Bu birazcık daha fazla, evet, e, dosya boyutu olarak. <clears throat> Eğer e, harita falan ihtiyacınız varsa isterseniz de sizlere harita da atabilirim. Yani çok fazla harita var. O yüzden e, gelecek videolarda harita paketleri de videonun açıklama kısmında e, koyarım. Bunu hallettiğimize göre Türkçe yamamız şu an hazır oldu bu arada. Hatta e, yani oldu zaten, göstermeye de gerek yok. Şimdi Zombie modu e, çalıştıracağız. Bir de kısa bir size gameplay göstereceğim. Ondan sonra videonun kapışın, kapanışına geçeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, mod için Türkçe yama olmuyor bu arada. E, onu baştan söyleyeyim. Sadece normal modsuz Generals için e, oluyor Türkçe yama. E, ve mini görevler sadece China, bir saniye. Mini görevler sadece e, U S A ve China için var. U S A ve China için.
Hmm. Ne olmuş buna böyle ya? Allah. Moda güncelleme mi geldi ki acaba? Böyle değil ki bu hiç ya. Herhalde hatalar var gibi. Ana. Oo. Değişik olmuş ya. Belki de güncelleme gelmiştir. Normal haritada oynayabiliriz aslında da. Çok kısa göstereceğim için e, çok uzun tutmak istemiyorum video. O yüzden şöyle bir haritada açayım. Kapatalım şunu. Şöyle kırmızı yapalım. Deathmatch mod. Vay be, bayağı ilginç şeyler var ya. Bir bakalım. Şu mezarlıkları kurmamız lazım. Ee, enerji için. Yoksa asgari üretemeyiz. Şurada gördüğünüz gibi enerji zaten iki. Para hilesi e, nasıl yapılacağını bir önceki mod kurulum videomda ulaşabilirsiniz. Oyunu eğlenceli bir şekilde oynamak istiyorsanız eğer. Biraz kör açayım ama yine şöyle bakalım. Şunu üretelim. Ve hemen birkaç tane eleman üret. Neydi? Bu bizim base'de. Bunu hala çözemedim ya. O kadar zaman geçti. Çok değişik bir mod ya. Hala çözemedim. O kadar. Şu binaları üretmek için özellikle enerji çok ihtiyaç var. O yüzden enerjinizi mutlaka arttırın sürekli olarak. Yoksa bütün birimler donuyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hay ağzına tüküreyim. Kurun var buraya. Bunlar normal sniper'cı gibi değil bu arada. Bunlar havaya da saldırıyor diye işin garip tarafı zaten. Şunu bir gelsenize ya. Öyle dostum. Huzur gibi yetişti maşallah. Huzurcu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hmm, şöyle bir tane üretelim bari. Dikkat dağıtmak için. Hmm, hadi şimdi üretemiyoruz daha. İşte şu enerji sıkıntısı olmasa ya. Ha, şu da güzel bir şeydir ya.
Bir bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Hadi hocam. Kaç kaç kaç. Bunlar bizi yok eder. Kaç. Aç. Mükemmel. Gel gel buraya manyak. Sakin ol. Bu kadar hızlı hareket olmaya gerek yok. Şimdi şuraya bir tane daha üretelim şundan. Şu elemanları şuraya topla. Birazdan dünyaya salgın bulaştıracağız. Bu modun bir tane de daha gelişmiş modern versiyonu varmış. Ona bir bakacağım. E, ay sonunda, e, Kasım sonuna atmayı planlıyorum. Bunlar normal araç gibi değil pek ama bakalım. Göstermelik. Hmm, şunu üreteyim mi? Hala bunlardan yok mu ya? Şundan açalım o zaman. Hemen. Şunlar çok güzel. Aşırı enerji harcıyor bunlar ya. Al işte korktum, başıma geldi. Bir de hepsi kesiliyor ya. Ya arkadaş. Şaka yapın herhalde değil mi ya? Tüm ordu gitti ya. Vallahi tüm ordu gitti. Hadi gari hadi. Allah'ım yarabbim ya. Bir tane araç üret. Üretme hiçbir şey ya. İstemiyorum. Bir tane bunu üret, tamam, başka üretme ya. Allah kahretmesin seni ya. Bir tane şey nasıl bu kadar enerji harcayabiliyor anlamıyorum ya. Şuna bak ya. Ordu yok etti adamlar. Dal da lan, ye lan şunu. Ye bitir lan. Bunlar birbirini yesin dursunlar. Birazdan salgını başlatacağız. Şundan da üretelim. Ay ağzına gari kıracağım ama ya. İşte bu modun sadece kötü tarafı çok enerji harcıyor her şey. Yani anlamayacağınız şekilde anlaşılmayacak bir saçmalık var yani. Gerçekten. Çok şükür elektrik tekrar geldi. Ben bunları bayağı bir üreteyim de. Bu bizim bildiğin kafaya şey atıyor, yapıştırıyor. Sabır ya. Allah yeter gari ya. Hasbinallah ya. Neyse Allah'tan şeylerimiz var. Hızlı, hızlıcılar, hızlıcılar. Baba nasıl geliyor? Allah'ım ya, bu manyaklara bak ya. Vur lan buradaki herkese. Kafa at lan. Ulan manyak kafa. Öndekine vursana. O manyağa bak. Ben şunları şunları yapmak zorundayım. Ya baksana arkadaş. Bir sürü şöyle tek yok bana sinirime gel.
Üf, toksin dedi. Kafasına attım toksin de. Manyağa bak, dibimize gelip şey kuruyor evde ya. Hele şükür şundan bir üretebileceğiz yani. Şuraya ben birkaç tane hızlıcılardan koyayım. Şunlardan yapalım. Bir de şunlardan yapalım. Çok güzel, biraz devam et. Bak. Bu modun tek kanser tarafı bu işte ya. Sürekli elektrik gidiyor ya. Bak. Ne ürettik gene? Şu çok kötü elektrik ya. Yapıştır birader. Yetmez, yapıştır sen yapıştır. Bu manyaklara yetmez hiçbir şey. Şöyle birkaç tane hızlıca bırakayım da köprü möprüden gelir bir de. Bana şöyle. Hangi yere gidiyor acaba anlamıyorum ki. Oh, elektrik sonunda. Şu bir süre idare edebilir belki, bakayım. Elektrik veriyorum gerçekten. Vermiyor herhalde bu ya. Bunu bir süre bir şey üretmeye keseceğim. Üretme şu anda hiçbir şey. İstemiyorum. Hadi gari, hadi gari, hadi gari gülüm, hadi gari. Ah ah. Maşallah tam bir mezarlık kurduk ya. Ağaç. Ben şunları da üretiyoruz da şunlar çok fazla yemiyor o kadar. İyi yiyor mu bakayım? Ya bunlar hiç yemiyor aslında. Yapıştır bunlardan ya. Hazırcılar yürüyün bakayım size. Size ırz düşmanları. Üf, ne güzel uçakları düşürüyor bunlar ya. Var ya, bayılıyorum bunlara. Tam hızlı düşmanlar. Anam. Bir aradan öldür lan hepsini. Bir tanesini nasıl öldürüyor tabii. Şunlar da hangileriydi? Bir dakika. Şu şeyde. Bunlar fazla asker çıkartıyor bu arada. Bunlar çok işe yarıyor. Etrafta sürekli küçük küçük askerler oluyor. Bunların şey babası gibi bir şey bu yani. Anası. Ee, şundan bir tane üretelim. Bir de şundan üretelim. Ha, şu da var değil mi? Şimdi kesin enerji yetmeyecek. O yüzden bastır. Onlar sürekli birbirine saldırdıkları için büyük ihtimal nükleeri bana atmayacaklar. Atarlarsa da bütün şeylere saldırırız artık ya, ne yapalım. Bana atmaz değil mi ya?
Ne be? Hala mı? Abi bizim askerler yanıyor lan. Çayır yanıyor. Ulan bana atma lan şerefsiz. Vallahi bana atma ya. Gel arkadan gidelim bari ya. Ben güvenemem bu şerefsiz bana atabilir. Nereye attı? Buraya mı attı harbiden? İyi. Saldırın abi. Yerle bir edin birader. Yine üstüne. Yok ettik biz direkt ya. Mükemmel bir şey ya. Zombiler kesinlikle var ya. Enfes bir şey ya. Şu modda. Kapalı şey açık, açık ceza şey gibi. Bir yandan diğerine saldırayım da arkadan hallolsun. Bu iş. Bunlar zehirli ya. Bunları öldüremeyiz kolay kolay. Abi bu mükemmel bir şey bak var ya. Harika bir şey. Daha önce oynadım da. Süper bir şey bu ya. Şöyle bir atalım değil mi şuraya? Bir. Yapıştır birader hadi. Yerle bir ettik zaten baksana. Zombiler halletti ya. Mükemmel ötesi bir şey. Gelsene sen şunu şuna gir şuna. Şunu kullanalım bari.
Kafaya şey düşüyor. Kafanıza bir alın. Hiçbir işe yaramadı lan. Kadar. Şöyle asker var mı şuralarda köşelerde bir yerlerde? Hiç eleman kalmadı mı bizim? Kalmadı. Ha bunlar var değil mi de ya? Bunlar ne bilmiyorum da. Bir altı evi işte. Bunları üretelim. Şunu üretelim. Yok et. Yok et birader. Ay şeref. Aa zombilere kalıyor. Ee, sen ne yaptın şimdi birader? Kafan ne güzel. Ne yap? Allah'ım ya. Ben bitireyim hepsini. Ben sen base'i yerle bir edeyim anlaşıldı sana. Rahat duramayacaksın çünkü. O kadar vurmuyormuş tahmin ettiğim gibi ya. Olabildiğince her şeyi göstermeye çalışırım modda. Bakalım. Kafanızı indirelim şunlardan bir. Bir grup saldım zaten bitiriyor ya. Bir grup her şeyi hallediyor. Bir de bunun görevleri var. Görevleri daha da zor. Yani ben oynadım da görevler çok zor ya. Bitirmek görevim hele insan olarak başlıyorsunuz ya. Yani bitirmek imkansız gibi bir şey. Az eğlenecek bir şey var mı acaba diyeceğim de. Böyle toplanalım bakalım bir. Belki bir şey yaparız. Bir şey çıkarsa öldür. Bıraktım zaten asker elemanları ya. Şöyle toplu bir ordu oluşturup saldırırsınız olur da. Ee, bir şey üretmeye de korkuyorum ya. Çok güçlü. Çok şey oluyor hemen. Burada da adamlar varmış. Onları da getirin, onlar topla. Ben bir şey indireceğiniz Allah aşkına ya. Ne yapıyorsunuz arkadaş? Neyin kafasını yaşıyorsunuz anlamadım ben size. Harbiden ya.
Şöyle toplayayım birkaç şeyi. üç tane ana renk var işte böyle. Bayağı güçlü. Şunu bir de son şeyini göstermek istiyorum. Ondan sonra bitireceğim. Mükemmel ya. Arayı hızlar tamam zaten ya. At şuraya bir tane. Vallahi bir saldık bitti ya, direkt öldürdüler. Şöyle bir alevcilerden ötelim. Bunlar biraz daha güçlü. Sonra bunu bekleyemeyeceğiz herhalde ya. Çok uzun sürüyor. Bitirelim en iyisi ya. Hadi harcayın adamları bitirelim. Baksana şuna, mükemmel bir şey ya. Büyü tutamadım ki. Bir alan spamlıyor. Şunların bir ordu yaptım tamam zaten ya. En güçlü de şunlar hep. Nerede o? Yakıyor ortalığı. Yanıyorsun Fuat abi. Evet. E, bu kadardı. Zoom not.
You are victorious.
Bu sağ gösterişi bir şeyler gösteriyor. Yani oynanacak güzel modlardan biri. Tavsiye ederim. İstek videonuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.